O kırk beş milyon doların ödenme günü, haciz olacak o gün. Sezgin Baran'ın karısını gözaltına alıyorlar. Benim evime gidip karımı da beni korkutmak istediler ya, aynısını o da yapıyorlar. Bu Veysi, ya ben olayı toparlayayım diye arayan da bu Veysi, biliyor musunuz? Aranan adamın oteline gidiyorsun, kalıyorsun, on binlerce euro hesap, hiçbiriniz, hiçbiriniz yüz binlerce euro hesap ödemiyorsunuz. Ulan namussuzlar, sonra adamı <laughs> mübareze Mehmet Ağar'dan öğrenmiş bu taktiği. Adamı gasp ediyorsunuz lan. Lan siz bu adamın arkadaşı değil misiniz lan? O otele gitmiyor musunuz de bu? Ulan ne yediğiniz ekmeği pisletiyorsunuz kamulan, siz adam değilsiniz. Kayıtlar mı? Kardeşlerim, gazetecilere baskı yapın. Direkt Yüce Divan, hiçbir şansı yok. İçişleri Bakanlığı'nda görüşme kayıtları, adam kaçıyor. Ya ne dediğini kanıtlayamasak bile sen hakkında dosya bulunan operasyon yapılacak. Operasyonu yapacaklar Resul telefonla Resul çağırıyor kesmeye. Ya artık o kadar rezilliğe girmiş ki, ama İstanbul Başsavcısı, tanımıyorum ama namuslu adam. İzin vermiyor. Cumhurbaşkanı'na gidiyor, efendim bu işte diyor bir karışıklık var. Sizin diyor haberiniz var mı? O da diyor benim haberim yok. Diyor efendim böyle böyle. Ama para olayını bilmiyor onda. O da diyor kanun ne yapıyorsa onu yap. Ne bir eksik ne bir fazla. Sırf İçişleri Bakanı ile orada görüşmesi bile Yüce Divanlık. Ertesi günü kaçması bile Yüce Divan için yeter. <laughs> Ama ben size diğer para tüpü olaylarını da anlattım, gerisini de. Bak Sezgin Baran Korkmaz. Adayı terk edersen. Bak, kayıt yok kardeşim, yanlış anlama ama başka birçok şey var. Sakın dik duracağız. Sakın o yala, sakın. Her şey. Senin oradaki bütün hepsinin listesi de bende. Başka hangi savcı hakim kaldı, hepsinin listesi bende. Tek tek anlatacağım buradan hepsini. Ajan he? Ulan namussuzlar, ben devletin aleyhine ne söyledim lan? Lan kahpesiniz siz lan. Bir tane sivil kuruluş. Ulan oradan yapılan bizim askerimiz orada şehit oluyor. Niye lan Türkiye'ye hiçbir para gelmiyor oradan? He? Niye? Şerefsiz. Hırsızı savunuyorsunuz lan. Hırsızlık yapanı savunuyorsunuz. Ben bu Sayın Cumhurbaşkanı talimatlarda böyle yapıldı mı dedim. Tayyip abiyle konuşurken de Allah'a yemin olsun. Ben de mezara gidecek şeyler var. Ama pislik olmadığını herkese öğreteceğim. Pisliklik varsa da ben onun en azıyım. Onu da gösterip anlatıp öğreteceğim.